Merhaba herkese, iyi akşamlar. OTOKAR günlük grafik. Şöyle göstereyim. OTOKAR e, tabii yukarıda o dağılan, o sağa yayıldığı alanda devam ediyor. Geçen haftalarda da e, videosunu yapmıştım. Bir sarkma alanı var burada. Yani şu üç yüz otuz civarına ne zaman sarksa bir alıcı geliyor. Tekrar sarktı, tekrar alıcı geldi ama artık baskı biraz e, sanki şiddetini arttırmış gibi oldu bu alanda. Çünkü yukarı pek yirmi günün üstüne bir tepki yok. Daha önceden yapıyordu. Yat, yani yatay alan olarak aslında şurayı almıştık. Yani üç yüz elli, dört yüz otuz, dört yüz kırk, doksan liralık, yüz liralık bir yatay alandı burası. Bu kısmı almıştık. E, oranın da çıkışı yüzde yirmi beşlik bir çıkışları olur bunların. Yani paralel alanların, hatta şöyle söyleyeyim, üçgenlerin, flamaların, bayrakların yüzde yirmi beşlik bir çıkış alanı olur. O çıkış alanları kırılmadıkça hareketin tamamlanacağını düşünmezsiniz. Yani formasyonun tamamlanacağını düşünmezsiniz. E, şu alan aslında bir çıkış, bu yüzde yirmi beşlik alana girer. üç yüz otuz liradaki kısım. Şimdi buradan destek geldikçe çok büyük sorun değil. Ee, yani üç yüz otuzun kırılımı biraz kafa karıştırır. Yani üç yüze kadar hadi biraz avans verebilirsiniz. üç yüz yirmiye kadar, üç yüz ona kadar falan. E artık orası da kırılıyorsa aşağıda iki yüz gün iki yüz elli altı lira. E, baktığınız zaman derinliğe tutuyor mu? E, derinlik de tutuyor. Yatay alanlar, e, paralel alanlar falan böyle katlayarak ilerleyen kırılımlardır. Genelde bu tür kırılımlar. E, yukarı kırsa dört yüz otuz dört, e, bir üstte artık beş yüz otuzu e, piyasa bakmaya başlar. Yani aşağıda ve yukarıda kırılımlar bunu gerek. yüzde yüz olmasa da, yani yüzde yüzünü bilemeyiz, onu söyleyeyim de teknik anlamda söylüyorum. Kırılımlar e, bu iki e, alana doğru hareket getirebilir. Şimdi dört yüz otuz dört önemli yukarıda. Ne zaman gelse formasyon oluştu. Mum formasyonu oluştu. Bu da oradaki satıcının gücüne işaret ediyor. Kısa vade e, dört yüz altmış beş, bize on dört yüz altmış altı altmış yedi diyelim e, güvenlik açısından ve yukarıda üç yüz seksen iki önemli seviye. üç yüz seksenin kırılımı özellikle tekrar bir dört yüz otuz civarında bir hareket, yani döneriz bakarız bakalım oluyor mu olmuyor mu diye, ama getirme ihtimali kuvvetli olur. Çünkü o kırılım bize artık bir alıcıların ortaya çıktığını, yani boğaların çok hevesli ve istekli olduğunu söyler teknik anlamda. R S I şey, e, hacimler biraz çekiliyor ama hareket yine de kararlı. Yani biraz şeyle momentumu var. Hacim az olsa bile. R S I e, yukarıdan dağılmaya devam ediyor. Aşağı yönlü bir profil çiziyor. Yine M A C D'ye baktığınız zaman o da e, açıkçası aşağı yönlü profil çiziyor. OTOKAR için çok söyleyebileceğim bir şey yok. Lafı da çok uzatmanın alemi yok e, açıkçası. Şu e, alan iyi takip edilmeli ve bu alanın kırılımı, yani ne tarafa kırılırsa o tarafa doğru bir hareket getirebileceği öngörülerek e, belki bir, bir strateji oluşturulabilir. Hem yukarıda hem aşağıda. Herkese iyi akşamlar.